Arkadaşlara.
Söyleyelim Gaga.
Hazır mısınız arkadaşlar?
O zaman herkes dans ediyor.
Aa, hadi bakalım ayağa. Haydi bakalım ayağa. Dansımız başlıyor, şarkımız da başlıyor tabii ki. Göreyim herkes ayakta mı? Evet, şarkımız geliyor tabii ki. Evet, kaldır elleri havaya.
Ben Ege'nin dostuyum. Sizi gördüğüm için çok mutluyum. Ama şimdi gidiyorum. Sizi bu şarkıyla kucaklıyorum. Hadi kaldır kol.
Kaldır kolları.
Şimdi veda sırası. Rap eğlendirir insanı. Şimdi geldi zamanı. Hadi kaldır kolları.
Kaldır kolları.
Sorduk cevapladık soruları. Şimdi tam rap zamanı. Geldik işte kalk nakaratı.
Haydi benimle dans et.
Şimdi zıpla.
Dikkat et, dans.
Daha yüksek.
Mutlu muyuz? Evet. Haydi benimle dans et. Müziğe
Evet'i sizden duyacağım çocuklar.
ritme eşlik et. Mutlu muyuz? Evet.
Ve Ege.
Ben meraklı bir çocuğum. Evet, sorularla doluyum. Dostlar, ben şimdi gidiyorum ama sizi bu şarkıyla kucaklıyorum. Hadi kaldır kolları.
Kaldır kolları.
Şimdi veda sırası. Rap eğlendirir insanı. Şimdi geldi zamanı. Hadi kaldır kolları.
Kaldır kolları.
Sorduk, cevapladık soruları. Şimdi tam rap zamanı. Geldi işte hop nakaratı.
Zıpla.
Benimle dans et, müziğe dikkat et, dansla ritme mutlu muyuz?
Hep beraber. Evet'i siz söylüyorsunuz.
Evet.
Daha yüksek.
Dans et, müziğe de dikkat et, dansla ritme eşlik et, mutlu muyuz? Evet. Haydi dans et, müziğe de dikkat et, dansla ritme eşlik et, mutlu muyuz?
Bir kez daha.
Evet.
Güzel. Bir kez daha.
Dans et, müziğe de dikkat et, dansla ritme eşlik et, mutlu muyuz? Evet.
Bir alkış kendinize. Bir alkış sevgili konuk diyoruz. İyi tatiller sevgili çocuklar. Hadi bakalım şimdi sahneden iniyoruz sevgili çocuklar.